Arkadaşlar, bu benim ilk videom olduğu için böyle bir oyuna girdim. Ee, bakalım şimdi neler yapacağız. Hadi bakalım gidelim. Bu kötü kötü yerden kaçmana bir şey yazıyorduk. Umarım deli kadın <laughs> gelmez. <clears throat> Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom olduğu için şaşırdım ne yapacağım. Ah, aldım. Olamaz, doktor seni buldu, çıkış. Koşuyor mu? Koşuyor. <clears throat> Kaç. Ee, şimdi buraya gidiyoruz, kaçıyoruz. Oha, geliyor. Hadi. Evet, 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 evet. Lan. Buraya mı? Nereye? Durun arkadaşlar. Göremiyorum. Nereye gideceğim ki? Bilmiyorum. Yukarı mı? Herhalde. Aha, evet. Evet, evet. Evet, geçtim. Şimdi nereden gidiyoruz? Gidelim, gidelim, gidelim. Başardım. Ay. Çarpma. Ay, düştüm. Neyse. Şimdi bunu biraz zor gibi geldi. <gasps> Bu arada ne konuşalım, ne yapalım bilmiyorum. Tam şuraya geldiğimde ölüyorum. Ama geçeceğim. Başarabilirim ben. Başardım derken <laughs> lan yeniden başladı. Niye böyle oluyor ki? Yap yapacağım, yapacağım, yapacağım. Evet, başardım. Şimdi şuradan gideceğim. Gidecekmiş. Ben oradan oraya atlıyorum. Umarım oradan başlamayız. Evet. Kolay bu. Bu arada benim beni bulmak istiyorsanız buradan yorumlara ismimi yazacağım. Ya. Ee, <clears throat> Evet, bakalım nereye gidiyoruz. Bu yere, bu, buraya bir yere geldik. Umarım yine o deli doktor kaçmak için hayalana rağmen. Ne? Basamadım. Basamadım. Bu koşuyor. Koşmaması gerek. Ben kaçamıyorum bir saattir. Orada bir şey mi var? Ama basacağım ben ona, basacağım. Ya. Ama basamıyorum. Onun beklemesi gerek. Tamam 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 tamam, çok konuştu, çok konuştu, çok konuştu, çok konuştu. Bastım, evet. Şimdi nereye gidiyorum? Evet, çıktım. Başardım. Beni hala takip ediyor alttan. Etmesene, ben kaçtım senden. Oy, düştüm. Oradan bunlara bak. Aa, buldum bir şey. Bir şey buldum, alamıyorum. Ah. Tamam, başka bir şey yok. Burada. Yok. Kapı açıldı. <gasps> Zombi! Ölün. Öldüremiyorum. Bir dakika. Öleceksiniz, öleceksiniz, öleceksiniz. Ölün, ölün, ölün. Pis zombiler, ölün. Şuraya çıkabiliyor muyum? Evet, evet. Ne yazıyorlar ki? Ölün, ölün. Oha, bir tane kaldı. Hayır, öleceğim. Al sana, al sana, al sana. Bir dakika taş. Hadi. Öldürdüm. Ama hadi bakalım. Bunu da yapabilirim. Evet, yaptım. Şimdi o. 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 Evet, başardım. Bu arada buradan aşağı atlıyoruz. E dur şimdi. Bir dakika, at. Evet. Aa, dur lan. <laughs> Ay. Oy. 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 Aa, bak orada şey varmış, kalkmış. Bu ne lan? Bu ne lan? Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz. Ay, korkuyorum burada. Başka bakalım, bakalım, bakalım ne varmış. Gidiyoruz. Bayağı bir zor olacak gibi düşünüyorum.
Neyse. Gidelim. Bayağı zormuş. Ee, nasıl geçeceğim bilmiyorum. Bir dakika. Sadece kaşım gözüm. Kaşındı. Hadi gidelim şimdi. Başlıyoruz. Buna basayım. Hadi. Bayağı zor. Yapamıyorum. Neyse. Devam edeceğim. Yavaş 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 gidiyorum. Bu arada bir şey geldi aklıma. Ne diyeceğimi unuttum şimdi. Hadi neyse. Bu arada çok konuştuğumu fark ettim. Dikkat edelim burada. Ay. Ya niye hep orada ölüyorum ki? Ay düşeceğim. Bu arada başka videolar gelsin mi? Nasıl video çekeyim başka? Bu benim ilk videom olduğu için ne yapacağımı şaşırdım, bunu gördüm. Buraya girdim. <laughs> Ya bir dakika, geçeceğim ben bunu, geçeceğim. Geçebilirim. Hadi bakalım geçeceğiz. Arkadaşlar üzgünüm. Burada videoyu kapatmak zorundayım çünkü ne yapacağım artık, kapatacağım. Bye. Sizi seviyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.